Evet, değerli Duygu Denizi konukları. Öncelikle evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz ev hanımlarının hepinizin bildiği üzere bazı terapi gibi gelen işleri, hobileri var. Onlardan bir tanesi de örgü. Değil mi arkadaşlar? Ben de şöyle minik bir erkeğe patiler yaptım. Şimdi bunların şu süslerini takıyorum. Hem de böyle kendimi dinlendiriyorum. Bu ipleri, gördüğünüz fazlalık ipleri keseceğiz. Ben bu patiği yaparken şunu düşündüm. Genelde çocuklardan, yeni yürüyen çocuklarda özellikle ayaklarında ne çorap ne patik durdurmuyorlar. O yüzden ben buna iplik yaptım. Yoksa örneğinde böyle bir iplik yoktu. Ayakkabı tarzındaydı. Ama biliyorum ki küçük adam onu ayağında durdurmayacak ve çok da güzel oldu. Çıkartacağı için şöyle şey yaptım. İp yaptım. Yani sadece örneğinde bu yoktu. Diğeri örneği böyleydi. Şimdi şunu da beraber yapalım. Kaç tane? Şurada bakalım, tahmini bir 80-85 tane zincire ihtiyacımız var. Patiğimiz arkadaşlar. Evet, sizler neler yapıyorsunuz? Sizin de böyle uğraşlarınız vardır mutlaka. Çünkü benim bildiğim hanımlar boş durmazlar. 1, 2, 3, 4, 5 böyle çok sıkı olmayan zincir çekelim. 11, unutturursam 21 hatırlatın. 21, 22, 23, 24, 32, 33, 5, 35. Burayı iki kere dolanacağız. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 49, 60, 67, 68, 69, 69, 80. Bakalım bakalım şöyle. Ben bunu çok ördüm diye. Yok, çok olmamış. Şuradan biraz da taşıyacak ki bağlama alanı kalsın. Gerçi şöyle olacak. Şuradan yapacağız. Şurada biraz bağlama alanı kalsın diye. 3-5 tane daha yapsak yetiyor yani. Evet. Şimdi bunu böyle keselim. Evet. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Şurası niye havaya kalktı bilmiyorum. Oluyor bunlar örgüde. Bakalım tabii bu giyince nasıl duracak, ben çok merak ediyorum. Bu erkek adamın ayağında. Onun da tombik ayakları var. Çok tatlı, çok tombik bir ayakları var. Evet, şimdi bu şu iki tane şeye püskülümüzü takalım. Tam ortalayarak zincirimizi ortaladık. Şuradan. Aslında ben bunu nasıl yaptım? Bağlamış mıydım? Yok, bağlamamışım herhalde, takmışım. Vallahi hatırlamıyorum ama neyse. Önce şuradan geçirteceğim ben arkadaşlar. Herhalde öyle yapmışım. Sizden bir de unutkanlığımız olmasa daha güzel olacak her şey. Neyse, böyle yapalım. Şu şekil. Burayı da tutsun diye. Yani şimdi hemen bozulmasın, değil mi? Evet, böyle yaptım. Püsküllerimiz. Şimdi bunu ne yaptık? Bunu getirdik. Şu ortaladığımız zincirimizin tam ortasına şu şekil bağlıyoruz.
Başka farklı farklı da yapılabilir. Ben böyle yaptım. Siz de farklı teknikler kullanabilirsiniz. Hatta gördünüz mü bilmiyorum. Şurada benim çatalım var. Bunları da bu çatalda yaptım. Şu pomponları. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Şu şekilde sararak böyle 10 kere sardım. Ve bu şekilde yaptım. Evet. Diğer şeyimiz. Aman Allah'ım. Pomponumuzu kaybettim zannettim. Buradaymış. Tam bitme aşamasında. Kaybolmasın, iplerin arasında kaybolursa daha da bulamayız. En güzel bölüm bu son bölüm ya. Herkes çok sever bu bölümü. Bitirme aşamasını. Hele de bir de sahibi ayağına giyerse, sahibi gibi güzel bir patik yaptık. Sahibi de bundan güzel. Giydiği zaman inşallah bir foto alırız. Sayfamızda size gösteririz. Çünkü daha bunun bir de sürprizi var. Sadece patik değil. Anneannesi ona bir de yelek örmüştü. Geçen sene örmüştü yeleği ama giymedi. Çünkü henüz o zaman yeni doğduğu için. Şimdi bu sene giyecek inşallah. İnşallah küçük gelmeyecek. Daha dikeceğiz, bir de onu dikmedik yani. Bekliyoruz. Neden? Şimdi bunu da buraya monte edelim. Beraberce. Şu tulumu niye bıraktınız mı? Ay. Hemen yanına. Hemen yanına monte ediyoruz. Fazla iplerimizi keseceğiz. Bu uğraşlar da ayrı güzel oluyor bence. Bence herkes yapmalı. Hem de hediye olarak çok güzel hediye bunlar. İlerleyen günlerde farklı işlerle de inşallah çekeceğiz. Değerli izleyenler, sayfayı dolu dolu bir sayfa olsun. Siz de dolu dolu görsellerimizi izleyin diye. Evet, şöyle.
Gördünüz mü? Şimdi şurayı şöyle önümüzü bir boşaltalım. Patiğimizi alalım. Aman Allah'ım. Patiğimizi alalım. Şu ortaya hemen arkadaşlar ortaya takalım. Ortaya düz, yönünü şöyle düz çevirmek gerekir. Ortaya önce bir zincirin bir tarafından şu şekilde arkaya geçireceğiz. Tığımızın yardımıyla zincirimi atlatarak arkaya dolandıracağız zincirimizi. Şimdi yine hemen diğer yandan evet, taktık. Evet, zor bölümü bitti. Burası en zor tarafı bu kısımdı. Şimdi bu zoru atlattıktan sonra evet, diğer tarafları kolay. Şu elimizde gördüğümüz bu sefer fazla ipleri mutlaka oluyor bunlar. Şöyle kesebiliriz. Onları ben şimdi evet, İlk şuradan atlatalım. Zincirimizi atlatmaya devam ediyoruz. Tığımızın yardımıyla. Evet. Şuradan bir atlattık. Evet, bunu çevirerek kendimizi. Bunlar artık son kısımları. Gayet zevkli bence yapım aşaması. Sona doğru.
Ama işte hava soğuk. Burada değil, sahibi olsa da hemen giydirsek. Bunu artık başka bir şeyde yaparız. Diğer bandımızda inşallah diğer çekimimizde yaparız. Yine şunu buradan köşeden hemen dışa aktaralım. Bazen zor geçiyor. Evet. Dediğim gibi eğer aceleciyseniz, sabırsız bir insanım galiba. Evet. Dediğim gibi torunlara, komşulara, çocukları da sevindirmek, insanları da sevindirmek güzel bir şey. Biz de yaparak hem de vaktinizi kış aylarının, evet, işte bunu sonra bağlayacağız. Burayı hiç bağlamamıza gerek yok. Gördüğünüz üzere şu şekilde bir elimizde görüntü vererek bu patilerimiz bitti arkadaşlar. Ev ayakkabısı, genç neslin ev ayakkabısı böyle. Nasıl? Vallahi ben çok beğendim. Siz ne dersiniz? Ama şimdi bunun bir de sürprizi var. Bunlar burada ama şimdi ne var arkadaşlar? Bunun bir de yeleği var. Bakın aynı iple ördük. Bu pamuklu bir ip. Laylon olmayan yumuşak merserize pamuklu bir ip. Tabii bu küçük yeleği dikeceğiz. Sonra şöyle düğmelerini, şöyle bir düğme var. Ben bilmiyorum hangisini dikeceğim. İki çeşit almışım ama hangisini dikeceğimi daha karar vermedim.
Arkadaşlar Allah Allah, açamadım da. Neyse, yırtıldı. Tamam, bir şey olmaz. Bakın şöyle bir düğmemiz var. Şöyle bir şey. Böyle bir düğmemiz var. Ya da bu çok büyük erkek düğmesi gibi olmadı mı? Bu küçük bir adam. Bu küçük harika bir adam. Şöyle yapsak. Bunların yerine bunları mı koysak? Şu şekil. Ne olur? Şu şekil. Ne olur bilmiyorum. Şu şekil mi olur? Ben karar veremedim. Evet. Yani şuraya kapanmaz ama şöyle belki düğme süs olur mu? Ama çok da fazla oluyor. Yani fazlaya da gerek yok bir çocuk, küçük bir çocuk için. Bebeklikten çıkıyor artık. Delikanlı oluyor. O yüzden sanki bunlar yeterli gibi. Ne dersiniz? <laughs> Şunları da şöyle yapıp takım mı tamamlayalım? Bilmiyorum. İki tane arttı düğmemiz. Şöyle de olur mu diye. Çok mu abartı olur bilmiyorum. Başka yerde de kullanır mıyız? Bakacağız. Bunu bir deneyip göreceğiz. Evet. Şimdilik dursun. Bakın böyle. Şimdi bu takımımız böyle. Şimdi çok az bir işi var. Hemen bir 5 dakikada şu yanları birleştireceğiz. Omuzları birleştireceğiz. Ve bu takımımız bitecek. Takımımız bitecek. Evet arkadaşlar. Bunu da kaybetmeyelim. Gördüğünüz üzere. Ama tabii bu kadarla bitmiyor. Bu patiği yeni ördüm. Bu geçen seneden. Bir de yeni ördüğüm şöyle bir size sürprizim var. Bu da yeni ördüğüm bir patik. Değerli izleyenlerim. Bu tabanlıklı böyle 35-36 numara tabanlıklı üstüne ördüğüm bir patiği. Bu patiğime şöyle bir aksesuarlar yaptım. Bu aksesuarlarımı da çok uzun olmasın diye şimdi dikmeyeceğim. Bu da sürpriz olsun. Bakalım başka bir günde de sizinle bu süslerimizi patiğimize monte edip bitirelim. Çünkü bütün yapım aşaması çok uzun. Onu çekmek biraz da zor, zahmetli iş olduğu için başka işlerimiz de çokça Var olduğu için bilmiyorum. Eğer çok yoğun istek olursa bunun yapım aşamasında patiklerin ayrıca düşünürüz. Ama bunun için tabii ki abone olmanız, beğeni atmanız, yorum atmanız çok önemli. İnşallah görüşürüz diyerek güzel dileklerimizle güzel günlerde buluşmak ümidiyle diyorum. Hepinize hoşça kalın.